Sevgili tarihte yürüyen adamlar, bin dokuz yüz on bire hoş geldiniz. Takvimler iki bin yirmiyi göstermiyor. Takvimler bin dokuz yüz on biri gösteriyor. Şu an görmüş olduğunuz ve bize ilham olan fotoğraf programımızın başlangıç fotoğrafı olsun. bin dokuz yüz on bir yılında, bin sekiz yüz doksan dört yılında, bin dokuz yüz on sekiz yılında, bin sekiz yüz altmış sekiz yılında, bin yedi yüz altmışlı yıllarda ve benim bilmediğim muhtelif dönemlerde çıkan yangınlar Osmanlı Devleti'nin başkenti olan İstanbul'u yerle bir etti. Yangınlar ve depremler bu şehrin makus talihidir ve her elli yılda bir, her yüz yılda bir bu şehrin yeniden dizaynı oluşumudur. Şu an gördüğünüz fotoğraf bin dokuz yüz on bir yılında Aksaray'ı Laleli'ye bağlayan caddeyi, o büyük caddeyi görmektesiniz. Şimdi iki bin yirmiye geçelim. Solumuzda böyle bir görüntü. Arkamızda böyle bir görüntü. Caddeler böyle. Şu an biz şu an iki bin yirmi yılındayız. iki bin yirmi böyle. Şimdi bin dokuz yüz on bire fotoğrafa geçelim. Fotoğrafta Laleli Camii görünüyor. Bugün görünmüyor. Bugün bakarsanız, e, önünde apartman var. Yalnızca minaresi görünüyor. Muhtemelen bin dokuz yüz on bir yılının başlarında da aynı açıdan buradan durduğumuzda Laleli Camii görünmüyordu. Önünde binalar vardı. bin dokuz yüz on bir yangınından sonra ortalık iyice açılmış ve hanımefendiler, baba anneler, teyzeler, halalar buradan Laleli'ye doğru yürümekteler. Kayıtlı iki bin dört yüz tane ev yanmış İstanbul, Aksaray, Laleli, Beyazıt, Çemberlitaş, Sultanahmet bölgesindeki bu büyük yangın her tarafı evirmiş çevirmiş. Şimdi bana göre sağ ama size göre resmin solunda bulunan Laleli Camii görünmüyor. Fotoğrafta görünüyor. Fotoğrafta görünüp Bugün olmayan bir tane daha yapı göstereyim mi? Laleli Camii'nin hemen karşısında bin dokuz yüz on bir yılında yanan ama aslen on sekizinci yüzyılın sonlarında yapılan Kızıltaş Camii ya da gerçek ismiyle Yusuf Ziya Efendi Camii varmış. Bu cami bin dokuz yüz on bir yılındaki büyük yangında yanmış, kül olmuş. Kızıltaş Camii, Yusuf Ziya Efendi Camii şu an beyaz binanın olduğu yerde bulunmaktaymış. Camiyi tamamen küllerini ortadan kaldırmışlar. Boş alana otuzlu kırklı yıllardaki bu, e, bina yetmişli yıllarda bir daha yıkılmış. Yerine şu an görmüş olduğumuz caminin yerine yapılan apartman yapılmış. Buralarda yangından dolayı yanan boş araziye bol miktarda binalar yapılmış. O binalar yıkılmış, yerine başka binalar yapılmış. Sözün özüne gelelim mi? Bana göre sağ, size göre solda Laleli Camii var. Fotoğrafta görünüyor ama şimdi görünmüyor. Bana göre sol, size göre sağda. Fotoğrafa iyi bakalım dostlar. Yusuf Ziya diye isminde bir Kızıltaş Camii varmış. Bugün o caminin yerinde bina var. O gün cami varmış. Ne diyelim? Her şey değişmiş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.